Cezaevinde kaldığı süreçte otuz yedi kiloya kadar düşen ve anoreksiya nervoza teşhisi konulan Nihal Candan'ın fenalaşarak hastaneye kaldırıldığı açıklandı. Yoğun bakıma alınan Candan için kardeşi Bahar Candan sosyal medya hesabından yardım çağrısında bulundu. Ablam ölüyor, bir şeyler yapın. Sosyal medya fenomenleri Nihal Candan'la Bahar Candan kardeşler, Kasım iki bin yirmi üçte dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla tutuklandıktan sonra yaklaşık altı ay cezaevinde kaldı. İlk olarak anoreksiya nervoza teşhisi konulan Nihal Candan, sağlık sorunları nedeniyle serbest bırakıldı. Kısa bir süre sonra ise Bahar Candan da tahliye oldu. Cezaevi sürecinde otuz yedi kiloya kadar düşen Nihal Candan'ın son hali oldukça dikkat çekmişti. Nihal Candan'ın daha da zayıfladığı görülürken sağlık durumu tekrar gündeme geldi. Bahar Candan, ablası Nihal Candan'ın sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Ablam hastaneye kaldırıldı. Anoreksiya. Bir şeyler yapın. Ablam ölüyor. Yaşadıklarını sindiremedi. Umarım bir gence böyle iftira atıp hayatını mahvettiğiniz için vicdan azabı duyabilirsiniz.
Arkadaşım hadi hoş geldin diyoruz.
Evet hocam biliyorum, yıllardır bunu diyoruz.
Onu mu diyorum arkadaşım? Türk Telekom numara taşımada lider operatör. İnsanlar Türk Telekom'a geliyor. Kalk çabuk arkadaşım, herkese hoş geldin de.
Tamam. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Arkadaşım hoş geldin. Hocam bu daha ne kadar devam edecek?
Kaçtasın şu an?
E, dört buçuk beş.
Daha beş milyondan fazla kişi var arkadaşım. Sor bakalım niye geliyorlarmış.
E, niye?
Selfie'de gigabaytlar ikiye katlanıyor abi.
O zaman iki kere hoş geldiniz. E, siz?
Fiber mobilite için bak bu kalabalıkta bile fiberin gücü cepte.
Aa, gözüm kapalı çıkmış.
Arkadaşım cıvıma.
Siz?
Alışverişten kahveye, seyahatten eğlenceye, bir dünya Prime ayrıcalığı için.
Oh ne güzel dünya. Hocam var mı daha gelen?
Çok var arkadaşım, çok. Avantajlı tarifelerimi dersin, aile ve çocuklara özel faydaları mı, hediye internete gelenler mi? beş milyondan fazla insanın tercihi Türk Telekom. Numara taşımada lider operatör.
Türk Telekom değerli hissettirir.